Bu pelikanlar Avrupa'nın en çok tanınan kuş cennetinde ürüyor. Tuna Deltası. Yüzen adalar, göller ve ormanlardan oluşmuş geniş labirentlerle Avrupa'nın en büyük sulak alanı. Pelikanlar her yıl buraya yavrularını büyütmek için gelir. Bunlar Afrika dışındaki en büyük kolonilerden bazılarıdır. Pelikanlar bir kreş sistemi kullanır. Bu yavrulardan oluşan grupla ilgilenen birkaç tane yetişkin var. Yetişkinler balık avlamaya gittiğinde birkaç yaşlı pelikan yavruları korumak için hep geride kalır. Pelikanlar genelde onlarca kuştan oluşan gruplar halinde avlanır. Delta'nın sularında bolca balık bulunur. Pelikanlar balıkları kolayca avlayacakları hale getirene dek bir araya toplar. Boğazlarındaki keselerde tam 13 litre su tutabilirler. Pelikanlar boğazlarını kapatır, böylece yuttukları tek şey su değil, balıklar olur. Özellikle zengin balık bölgelerinde kuşlar avda işbirliği yapmak için bir araya gelir. Sonra yavrularını beslemek için yuvalarına dönerler.
Ebeveynler kreşteki bütün karmaşaya rağmen her zaman yavrularını bulur. Balıkları keselerine doğru kusarlar. Böylece aç yavruları yiyeceğe ulaşabilir. Yaz aylarında bunaltıcı sıcak ve nem ani ve büyük fırtınalara neden olabilir. Sağanaklar çok şiddetli olur. Pelikanlar için rahatsızlık verici bir durum ama delta çok geniş olduğundan su seviyesi nadiren yükselir. Ama böyle karışık havalar balıkların dağılmasına neden olur. Fırtınadan sonra yüzeyde hiçbir şey değişmemiş gibi görünüyor. Ama pelikanlar için balık yakalamak şimdi daha zor. Kendilerini ve yavrularını beslemek için her gün 2 kilodan fazla balık yakalamalılar. Ama onları bir araya toplamak kolay değildir. Bu yüzden pelikanlar taktik değiştiriyor. Deltanın iç kısımlarından ayrılıp sahile doğru uçuyorlar. Böyle büyük kuşlar için sudan havalanmak oldukça zordur. Ama havalandıklarında termal akımları kullanırlar. Birkaç kere kanat çırptıktan sonra balık bölgelerine ulaşmak için uzun mesafeleri zahmetsizce süzülebilirler. Delta'nın kumlukları üzerindeki pelikanların sayısı artıyor ve Karadeniz'in sığ sularında balık avlamaya başlıyorlar.
Pelikanlar balıkları korkutup bir araya toplamak için sürekli ayaklarını çırpıyor. Yavrular büyümüş durumda ve şimdi suda nasıl yaşayacaklarını öğreniyorlar. Fazla zamanları kalmadı. Ağustos ayının başıyla birlikte aileleriyle beraber Afrika'ya olan uzun yolculuklarına başlamaları gerek. Nehrin üzerinde gezinen sabah sisi yazın sona erdiğini işaret ediyor. Tuna Nehri boyunca uzanan ormanlarda kızgınlık dönemi başlamış. Erkek geyikler çok heyecanlı ve saldırgan. Gelecek haftalarda dişilerin peşindeki erkeklerin dinlenme fırsatı olmayacak. Sonbaharda Lonsko Polye'deki taşkın alanları kurumuş oluyor. Yaz mevsiminin tropikal bereketi çok uzaklarda kaldı. Şimdi çiftçiler fazladan yemek vermek zorunda. Domuzların kışı atlatması için kalın bir yağ tabakası oluşturmaları gerekiyor. Sibirya'dan esen ilk soğuk rüzgarlar turnaları Tuna Nehri'ne getiriyor. Yaklaşık 100.000 turna Pusta'ya geliyor. Sonbaharın son günlerinden olabildiğince faydalanıyorlar.
Yazı kutup bölgelerinde geçirdiler ve şimdi kışı geçirmek için yavrularıyla beraber Afrika'ya gidiyorlar. Tuna'nın Macaristan düzlüklerinden geçtiği bu bölgede dinlenmek ve enerji toplamak için birkaç hafta mola veriyorlar. Hasattan sonra bile Pusta'daki çayırlar ve tarlalarda yiyecek bir sürü şey bulabiliyorlar. Her akşam kuru alanlardan ayrılıp suyun sağladığı güvenliğe geri dönüyorlar. Macaristan düzlükleri Tuna ve kollarından oluşan ağ tarafından beslenen verimli bir sulak alan mozaiği görünümünde. Pusta'nın sığ tuzlu su göletleri turnaların yırtıcılardan korunmasını sağlıyor. Günler kısalırken geceler de soğuyor. Kısa süre sonra turnaların gitme zamanı gelecek. Bir sabah heyecan açıkça görülebiliyor. Artık zaman geldi. Hepsi aynı şeyi düşünüyormuş gibi güneye doğru yola çıkıyorlar. Önlerinde çok uzun ve tehlikeli bir yolculuk var. Gelecek ilkbaharda bir kez daha kutup bölgesine giderken bu düzlüklerde mola verdiklerinde geri dönmeyi başaramayanlar olacak.
Turnaların ayrılmasıyla pusta boş ve sessiz bir hal alıyor. Tuna'nın taçlı semenderi içinde sığ göletlerden ayrılma zamanı geldi. Ama onun yolculuğu pek de efsanevi değildir. Çamurda ufak bir çatlak arıyor. Doğru çatlağı bulur bulmaz kış için çatlağın içine saklanıyor.